Merhaba arkadaşlar, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 3. sorusuyla devam edelim. Bu metinde vurgulanan ahlaki tutum aşağıdakilerden hangisidir? Seyahat eden bir bilge dere kenarında değerli bir taş bulur. Sonraki gün ihtiyaç sahibi biriyle karşılaşır ve beğendiği bu taşı tereddüt etmeden ona verir. Sevinçle oradan ayrılan adam ertesi gün bu taşı bilgeye geri getirir ve şöyle der: Bana verdiğin taşın ne kadar değerli olduğunun farkındayım. Ama düşündüm ki sen de bu taştan daha değerli bir şey var. Bu mücevheri verebilmeni mümkün kılan bir şey. Bana onu verir misin? Metini incelediğimizde hiçbir karşılık beklemeden iyilikte, bağışta bulunma davranışı övülmektedir. Karşılık beklemeden yalnız Allah sevgisi için, insanlığa faydası olması için yapılan bu davranışa cömertlik denmektedir. Bu metinde vurgulanan ahlaki tutum cömertlik kavramıyla açıklanabilir. Doğru cevabımız B şıkkıdır.